Uzaya simülasyon yapmanın maliyeti çeyrek milyon dolardır. Bu deneyim, katılımcılara uzay yolculuğu hissini yaşatmayı amaçlar. Okyanusun derinliklerini keşfetmek için gereken elli virgül sıfır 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 dolarlık deneyim, katılımcılara su altı macerası sunarak heyecan verici anlar yaşatır. on virgül sıfır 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 dolarlık bir deneyim ile sıcak hava balonunda yemek yemek mümkündür. Michelin yıldızlı şef eşliğinde muhteşem manzara eşliğinde yemek tadılır. Fil deneyimi, doğanın büyüleyici güzelliklerini gözler önüne serer. Bu deneyim, sıradan bir maceradan daha fazlası olarak değerlendirilir. Sıfır yerçekimi deneyimi, izleyicilere benzersiz bir his sunar. Katılımcılar, bu deneyim sırasında eğlenceli ve heyecan verici anlar yaşar. Dubai'deki lüks deneyimler, video boyunca sunulan en etkileyici anlardan biri olur. Katılımcılar, dünyanın en yüksek binasında durarak unutulmaz bir manzara görür. Arkadaşlar, Dubai Autodrome'da F bir go-kartları ile yarışır. Bu etkinlik, hız tutkunları için muhteşem bir deneyim sunar. Bir arkadaş, bir formüla arabası sürme deneyimi yaşar. Bu, onun hayatındaki en iyi günlerden biri olarak tanımlanır. Lamborghini hediye etme anı, izleyenler için sürpriz olur. Bu, takipçileriyle etkileşim kurmanın eğlenceli bir yolu olarak öne çıkar. Yemek deneyimi, dokunmatik etkileşimli görsellerle zenginleştirilmiş bir atmosferde gerçekleşir. Bu, yemeği daha da özel hale getirir. Dubai'deki üç yüz altmış derece sonsuzluk havuzunda yüksekten manzara seyretmek, katılımcılara nefes kesici bir deneyim sunar. Bu, yükseklik korkusunu aşmak için bir fırsattır. Burj Khalifa'nın zirvesine tırmanmak, fiziksel ve zihinsel bir meydan okuma olarak karşımıza çıkar. Bu deneyim, izleyicilere cesaret ve azim aşılar. En yüksek binanın tepe noktasına ulaşmak, fiziksel ve zihinsel dayanıklılık gerektiren bir süreçtir. Bu deneyim, sınırlarımızı aşmamız için bir fırsattır. Yükseklik korkusuyla yüzleşmek, kişisel gelişimin önemli bir parçasıdır. Korkularımızı aşmak, genellikle bize yeni ve heyecan verici deneyimler sunar. Rahat alanımızdan çıkmak, kendimizi keşfetmemize yardımcı olur. Yeni deneyimler, kendimiz hakkında daha fazla şey öğrenmemizi sağlar.